Az önce bir tane balkona çıkmıştım. Bir tane parça kanat posta indirdim şurada çakmakla. Karşıki binada şu anda. Bizim kuşların azizliğine uğradık yine. Doyurduk ya bunları öğlendi. Kepçeyi almaya geldim. Video da çektim hatta onu inerken indirdiğimde. Bayağı altı yedi dakika oldu, video uzun. Sinir oldum kuşlara, sildim o videoyu da. Kuş kalktı, benimkiler kuşu kaldırdı götürdü karşıya. Kuş şimdi kaç dakika oldu orada? Belki on beş dakikadır orada yatıyor. Uyuz uyuz duruyor. Yedi yemini. Tabii biz kepçeyi alıp gelene kadar yem attım oraya. Kondu oraya, bir daha da gelmedi. Artık çok durdu. Ya gidecek o kuş tahminime göre. Ya kalkıp gidecek ya da buraya gelecek mi bilmiyorum ki. Bizimkiler pislik yapmasa, karınları tok ya. Öğlen ben bunları attım yarım kova yem. Hainlik yaptılar. Karınları tok ya. Attım yemden korkuyor hayvanlar ya. Normalde var ya iki tane yeme can verir şerefsizler. Karınları tok ya. Bizim azmanın bir tanesi orada ötüyor ama mavi. Kuş gelmek de hiç gelmeye niyeti de yok. Yemin tadını aldı ya. Biz kepçeyi getirene kadar yemi dedim bol yem atayım yesin. Yani yanasın mermer dibine attım. Tam aldım geldim bir daha atayım dedim hani kalkmasın. Bir baktım benim kuşlar kalktı hepsi. Kuş da gitti karşıya. Gidiş o gidiş. on beş dakikadır karşıda. Ben de burada orada koltukta oturuyorum, onu seyrediyorum. Bakalım bizim erkekler azmanlar gidiyor ötüyor da kuş ileri doğru gidiyor. Gelmiyor bir türlü. Parça kanat. Bakalım ne olacak. Artık gelirse çıkar yakalarız. O posta geldi şimdi tavana indi. Şu anda kuşların yukarıda. Ne yapıyor ne ediyor bilmiyorum. Bizim şansımıza da kuş karşı kuşu da çıktı şimdi. Burada benim oturduğumu gördü ya. Hemen kuşlara çıktı o da. Anladı bir an. Burada durduğum zaman biliyor bir kaçak var. Boşuna durmam ben. Baksana hemen sopayı nasıl sallıyor kuşlara. Çıksam mı çıkmasam mı beklesem mi kendimi insin. Bilemedim şimdi. Az önce bizim kuşlar gıcıklık yaptı. Kuşu kaçırdılar. Karşıya bir saatte zor geldi kuş. Kuş nerede bilmiyorum vallahi. Bakalım bizimkiler çıkaracak mı kenara yoksa kuşu kaçıracaklar mı? Gönderecekler mi?
Bakayım şöyle ayağa kalkıp bir bakayım. Kuş nerede? Sağ tarafta gözükmüyor. Zaten yakala, bir çıkayım ben şunu bir bakayım, yakalayabilirsek yakalayacağız.